Evet dostlar, bugün mükemmel bir video ile daha karşınızdayım. Videonun ilerleyen dakikalarında bir çekiliş yapacağım. Şimdiden yorumlara ID yazmayın arkadaşlar. Çünkü yorumlara ID yazarak yapılacak bir çekiliş olmayacak bu. Burada güzel bir eşsiz kar tanesi üstü gelmiş arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. İşte yüklük falan filan derken burada da kırmızı bir bere gelmiş. Tamamen kırmızı üstüne çalışmışlar bu Winner Pass'te. Bu Winner Pass benim cidden hoşuma gitti. Burada çok güzel grafiti tavamız var. Grafiti ve kırmızı üstüne çalışmışlar tamamen. Grafitiyi söylemeye atladım. Burada güzel bir kırmızımsı böyle bir tane şey var. Şapka var. Çok güzel grafiti uykusuz şehir kaplaması bir tane uçak desenimiz var arkadaşlar. Yine bir tane kırmızı ayakkabı var. Kırmızı bir tane kask var. Tatlı ikram başlıymış. Cidden çok hoşuma gitti. Burada da eşsiz kar tanesi 6 var. Tamamen böyle set oldu. Benim çok hoşuma gitti. Zaten şu anda da üstümde benim o var, bakın. Giriyoruz direkt şuradan Winner Pass'e. Anlatmaya devam edelim. Burada bir tane DP desenimiz var. Bir tane gümüş DP deseni vardı arkadaşlar. Hatırlarsanız göstereyim. Şuradan hafif makineli. Ha, ben takmamışım. Burada gümüş bir DP deseni var. Gümüş kaplama. Bunu rank sezonuna vermiş. 2 sezon önce ya ben kullanmıyordum. Değişen bir şey olmadığı için. Ama bu DP deseni cidden çok hoşuma gitti. Zaten ben bu seti videoda söylemiştim arkadaşlar. Hatırlarsanız. Daha sonra başka neyi söyledim? Bu uçak desenini gösterdim videoda. Başka da bir şey hatırlamıyorum. Tam bu Winner Pass'te gösterdiklerimden. Varsa hatırlayan arkadaşlar yorumlarda belirtsin. Burada da güzel bir Uaz desenimiz var. Gelmiş gelebilecek en güzel Uazlardan. Ben direkt 800'lükten aşıp 17'ye kadar yükselttim. Hani uçak sahibi falan olalım diye. Fulllemek artık bir dahaki sezon fullleyebiliriz. Arkadaşlar bu videoda 5 tane şanslı arkadaşımıza Winner Pass vereceğiz. Şöyle olacak. Ben yorumlara bir tane kanal bıraktım. Bu videoyu izleyen herkes çekilişe katılsın ya da katılmasın. Gidip emeğe saygı olarak o kanala abone olup ve bildirimleri açarsa beni cidden mutlu ederler. Bugün ayın 1'i, ayın 13'ünde ya da 14'ünde canlı yayın açacağız. Instagram'da olacak büyük ihtimalle ya da bilmiyorum YouTube'da da olabilir. Siz yine de bildirimleri açın. 13'ünde ya da 14'ünde dediğim gibi 5 tane Winner Pass burada açıklanır ya da ben 13'ünde 14'üne kadar videolarda birer birer açıklamaya başlarım. Öyle de olabilir. Yorumlarda belirtin. Winner Pass çekilişi şartları söylüyorum.
Benim kanalıma abone ol. Bildirimleri aç. Bakın bildirimleri açmıyorsunuz arkadaşlar. Videodan haberdar olmuyorsunuz. Bildirimleri açın arkadaşlar. Bu videoya like'ınızı atın. Yorumlara da ID'nizi bir kere yazmanız yeterlidir. 10 kere yazınca şansınız artmıyor. Ama gidip başka hesaplardan abone olursan, annenin babanın telefonundan abone olup bildirimleri açıp şartları yaparsanız o zaman katılabilirsiniz. 5 tane Winner Pass çekilişi olacak. 5 şanslı kişi 320'şer BC. Bir de açıklama kısmında ve yorumlarda bir tane kanal var. Bu videoyu izleyen herkes oraya abone olursa o arkadaşımızı 3000 abone yaparız. Bu Winner Pass'leri o arkadaşımız veriyor. Onun kanalına da kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada 500.000 popülerlik oluyorum. ID'm burada var. Hemen ID'mi arkadaşlık isteği gönderip gelebilirsiniz. Fakat böyle 50 kere arkadaşlık isteği atanlar mesela nerede o arkadaşım? Siliyorum. Reddediyorsam arkadaşlar arkadaşlık isteği göndermeyin. Bak 38 tane arkadaşlık isteği var yine. Şu anda bunları reddedeceğim. Bu videodan sonraki gelenleri kabul edeceğim. Bu arkadaşlar da bu videoyu izliyorsa tekrardan göndersinler, kabul ederim. Yan hesabım dünkü videoda var. Hemen klan alımlar kapanmak üzere arkadaşlar. Dolmak üzere klan, gelmek isteyenler de gelebilir. Videomuz bu kadar da. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şartları yapmayı unutmayın. Bay bay.